O zaman bir çay ısmarla bana.
Tamam olur.
Olur. Söyle e, bir şey söyle de. Sen he, canın sağ olsun, canın sağ olsun.
Parasını sen vereceksin ama.
Sen mi vereceksin çayı?
Canın ben vereceğim he.
Tamam çıkar parasını koy masaya. Çıkart çıkart abi.
Tamam ben vereceğim.
İki lira çıkart abi.
Tamam ben vereceğim. Tamam.
Çıkart.
Tamam gelsin çaycı.
Yok çıkart abi.
Vereyim mi?
Senin gönlün isterse. Gönlün istemezse istemem zaten.
İçimden gelmiş sen vereceksin. İki lira çay.
Oo.
Çay ne kadar tanesi?
Tanesi beş lira çayın tanesi.
Yok ya, yalan söyle. İki lira, iki lira.
Yo, dur bir dakika bir dakika. Bir, abla ben de içeceğim ama.
Ama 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 tamam da ya, iyice abartı.
He, o da içecek.
Ya çay ya elli kuruş ya bir liradır.
Ne Mehmet abi ne yaptın sen abi? Su almıyorsun.
Ham tam da iyice abartı ama.
Hayır hayır. iki lira mı iki lira çıkart abi.
Vereyim ne olacak?
Bana da ısmarla olur mu? Tamam o zaman dört lira koy masaya.
Vereyim ya. Tam abartı.
Ay canım benim.
Tamam dört lira koy.
Ay ne kadar iyiymiş ya Mehmet amca.
Çok iyi Mehmet abi.
Yine abart. Ne kadar çay tanesi?
Gönlü çok.
Çay iki lira. Şuraya koyacaksın, şuraya koyacaksın.
İki lira gel şuraya.
iki lira da benim için koyacaksın abi. Bana da ısmarla. Ben de çay içmek istiyorum.
Bilmiyorum, o senin şeyine bırakıyorum.
Anam nasıl nasıl?
Belki
İki, onu bırakır mısın? O abla için.
Bak kardeşim iki lira.
Tamam bir iki lira daha bırak benim için.
Tam vereyim. Dur acaba dur bakayım benim deniyor.
Yok çaycı gelip alacak.
Dur bakayım, dur bakayım benim mi deniyor yoksa ağzım mı arıyor?
Bir şinasi vereceğiz.
Bir dakika, ağız, bir dakika,
deniyor galiba sen. Seni
Dur bir
bir dakika, bir dakika.
galiba deniyor.
elleme ablayı dur.
E, deniyor mu acaba ağzım mı arıyor?
Bu bir psikolog testi. Deniyor seni bu. Şu an deniyor.
Hanımefendi.
Bir şey olmaz kardeşim.
Verecek mi vermeyecek mi? Beni seviyor mu sevmiyor mu? İki lira şey yapıyor mu? Vallahi deniyor. Ben sana söyleyeyim.
Deneme yok. Şimdi çay, iki tane çay geliyor abi değil mi abi? Bir de ablanın biri benim. Bu para da Şinasi'ye gidecek.
Tamam, tamam.
Çay parası. Tamam mı? Ama sıkıntıya girmek yok.
Yok yok yok.
E ağlamaya ağlamak da olmaz.
Yok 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 he.
Niye ağlasın ki adam?
Ne bileyim param gitti diye.
Erkek adam ağlar mı ya?
Yani.
Ben burada ablamın bir çay ne olacak ya?
Ne olacak?
Sen can sağ olsun ya.
<laughs> Gördün mü?
Sen can sağ olsun. Ablama bak ya.
Vay Mehmet abi ya. Bayağı bir gelişme var sende.
Öyle.
Psikolog düzeltti vallahi kendini.
<laughs> Niye vermiyor mu çay size?
Yok abi yok, verdim verdim. Vermiyor, imkanım var. Nasıl parasını alacaksın?
Niye Mehmet amca verir, niye? Niye almasın?
Amca deme ya.
<laughs> Abi.
<laughs> Abi de abi gençler amca.